Uçsuz bucaksız bir resim. Bu sizi paniğe düşürür. Yani kendinizi çölün ortasında görün. Okyanusun ortasında görün. Bu bir panik hali oluşturur. Ama siz bir merkez noktanız varsa, bir çölde bir ayak izi görmüşseniz ya da ileride bir gemi görmüşseniz okyanusun ortasında rahatlarsınız. Bunlar da tutama, kavramsal noktalar, tuta, tutma yerleri. Yani dedim ya, kavrayacağımız yerler. İşte bize düşen şey o kavranacak yerleri kendi içimizde, yani ister bunalıma düştüğümüz anda, ister bir üretim sürecinde olsun, oraları yakalayabilmemiz. Bunun da şeyi yakalanacak benim gördüğüm yer kendi var, varlığımızla ilgili olan, kendi varoluşumuzla ilgili olan kısım. Yani insan aşmak üzere varlığını, bütün sanatlar bunun üzerine kurulur. Ama aş, her aşma çabası insanı yukarı çıkartmaz, insanı şaşkınlığa da düşürür. Şaşırtır, şaşkınlık yaşatır ve şapşallaştırır. Picasso'nun tablolarındaki eğri büğrü adamın ne olduğunu anlayabilirseniz ancak kendi varlığınızın nereye denk düştüğünü, nasıl bir varlık olduğumuzu ve nasıl bir varoluşa gidebileceğimizi anlayabiliriz. Yani mesela hani böyle hoca, ben bilmem ama yani din kültürü hocalarımız vesaire de var burada. Picasso tablosunun derdini anlamayan adamın ben Kur'an-ı Kerim'i anlayabileceğini zerre ihtimal vermiyorum. Bir sanatın ne olduğu, sanatsal bir e, süreci yaşamayan, o içseli yaşamayan bir adamın böyle şeyleri anlaması, üst metinlerde şey yapması, yaklaşabilmesi mümkün değil. Diyeyim ve burada bitireyim. Sorulardan açıkta kalanları ben aklıma geldi. Şimdi bir, kardeşim oyuncu olmak istiyor. Oyuncu olmak için oyunculuk eğitim alırsınız. Ya da şimdi Türkiye'de ve de dünyada binlerce özellikle genç kız ve genç erkek oyuncu olmak için seksen takla atar. Kast ajanslarına yazılır ve buralarda gelir, oynar, bir ara görünür. Mesela düşünün, her yıl Türkiye'de yüz elli tane dizi film yayınlanıyor. Bu dizi filmlerde yüzlerce oyuncu ya da işte yardımcı oyuncu ya da figüran rol alıyor. Ya da üç dört bölümü rol alıyor. Etrafındaki herkes onu oyuncu olarak kabul ediyor. Ama sonra bir daha iş yok.
O şimdi havalı havalı giyiniyordu. Havalıydı işler olurken. Bu işler dert işi, yani uzun soluklu büyük bir sürece girmek istiyorsanız, efsaflı bir sürece girmek istiyorsanız emek sarf edeceksiniz. Derinleşeceksiniz. O yap, talip, talip olduğunuz işin ne olduğuna bakacaksınız önce. Ben niye bunu istiyorum? Eğer benim derdim, mesela şunu düşünün. Ekranda olup öne çıkmak istiyorsam çok normal bir şey. Bu, hiç kınamıyorum, böyle bir şey yok. Ama niye ben bunu istiyorum? Niye ben burada oturup insanlara böyle hani insanlar beni sevsin, insanlar beni beğensin istiyorum? Eğer böyle bir şey varsa bunun üzerine gidilsin. Niye ben bunu istiyorum? İşte sanat burada devreye giriyor. Yani bu soruları sorduğumuzda, buralarda çırpındığımızda, ya mesela sevdiğim bir oğlan vardı, işte o oğlan bana bakmadı, eğer ekrana çıkarsam ona gününü göstereceğim mi bu? Bunun hikayesi. Eğer buysa bunu itiraf edin kendinize. Sonra deyin ki kim bu salak olan? Benim bütün hayatımı, bütün hikayemi belirleyecek. Onun için mi ben oyuncu olacağım? Yani neyse artık bu süreçleri derinlikli bir şekilde yaptığımız zaman gerçekten hem kalıcı, hatırı sayılır bir iş yapmış oluruz, hem de o işin en iyisi olmuş oluruz. Daha doğrusu bir işin en iyisi olmaya talip olmadan o işe soyunmak makbul bir şey değil. O zaman o işin sürükleneni olursunuz. Doktorsanız en iyisi olacaksınız. Başka çaresi yok yani. En iyisi olmayacaksanız o işi yapmanın şeyi olmaz. Yani sonra sosyal aktivite ararsınız. <laughs>
Bu da hem iyi olup hem sosyal aktiviteler.
Nasıl hocam?
Ben hem en iyisini hem de sosyal aktiviteler.
<laughs> Ne güzel. Şimdi e, başka bir soru hatırlamaya çalışıyorum. Aldın mı kardeş? Siz ikiniz sorunuzun cevabını aldınız mı?
Ben bir şey, bu sorunun üzerine bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi hani biz burada e, bu kurs bitecek yani.
Evet.
Belki üç ay sonra, belki iki ay sonra belli olmaz orası. Ama şimdi bu bitince benim hani okulum var, devam ediyorum ama ben bu iş üzerine gitmek istiyorum.
Eğitim almak istiyorsun.
Evet ama bu bitince ben de biteceğim. Yani hiçbir şey kalmayacak elimde.
Şimdi öyle değil.
Çektiğim bir iki şey. Ondan sonrası.
Bakın. Dedim ya, neyle uğraşmak istediğinizle ilgili bir şey. Senin derdin eğer gerçekten şey değilse, benim seksapalitem öne çıksın, ben görüneyim, ben senden bahsetmiyorum, mevcut işte işte çok para kazanmak istiyorum, ben de Layla'da eğlenmek istiyorum, beni de magazinciler çeksin, ben de oralarda görüneyim değilse, burada kendimizi iyi kontrol edelim çünkü bu büyük bir tuzaktır. Ee, O zaman ben bu iş süreçte ne yapacağım dersin ve şunu sana kalıbımı basarak söylüyorum. Allah senin önüne o imkanları, sen neyi talep ediyorsan onları teker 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 çıkartır. Yani Osmancık'a, o, Osmancık değil mi burası? Osmaniye diyesim geliyor. Bir film seti, seti gelir, seni orada oyun, sen orada oynarsın ve seni Hollywood'dan davet ederler. Sen de dersin ki ne işim var benim Amerikalıların filminde? Yani biz neye talipsek karşımıza o çıkar. Hiç merak etme. Hiç merak etme. Önemli olan talep ettiğimiz şey bizi yüksek bir yere mi çıkartacak, aşağı bir yere mi indirecek? Bununla ilgili mesele. Ben çok güzelim, herkes bana diyor ki senden oyuncu olur, fotojenin çok güzel, ben onun için oyuncu olmak istiyorum diyorsanız, diyorsanız güzelliğiniz baki değil efendim. Bir sivilce yeter. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ee, sizin sorunuz neydi? Yani soru hatırlamaya çalışıyorum. Listede.
iPhone yok mu? iPhone'da yazılı yapıştı.
Yok yok. Ha, pardon. Ay. Evet.
Bu klişe konular nasıl bağlıyordu kendine bizi?
Diziler sizin nasıl var? Şimdi arkadaşlar, ee, ben az önce hani konuştuk ya, ben aslında böyle yaşayan bir adamım. Ben çok sıkıcı bir adamım. Bazen şimdi öğrencilerim var sizin, aynen sizin yaşlarda. Ee, okuldayken böyle ders anlat, bir şey anlatırken sorun olmuyor. Ama muhabbet edeceğimiz zaman olmuyor. Çocuklar sıkılıyor. Paso işte hocam hep bunları mı konuşacağız? Her şey, her şeyin de böyle derinine mi gideceğiz diye. Ben de onun için Yalan Dünya dizisini izliyorum. Aptallaşmam lazım. Gerçekten. Yani seviye, yani aptallaşman lazım ki o, o insanla konuşabilirsin. Doğru bir şey mi? Yanlış. Yani insan niye aptallaşayım diye uğraşsın? Çünkü yapayalnız kalıyorsun o zaman da. Yani kimseyle bir şey konuşamıyorsun. Şimdi düşük seviyede iş, hayat sürüyoruz. Yüksek şeylere talip değiliz. Oradaki aptallıkları bir cazibe merkezi olarak görüyoruz da onun için. Yüksek, peki yüksek seviyeli şeyler nasıl? Şimdi size yaşınız itibariyle hiç şey demiyorum, bir şey diyemem. Çünkü kaliteli olanı size ulaşması lazım. Yani bir şeyin iyisini bilirsin ki kalitesiz anlayabilirsin. Eğer kalitesiz olan şey kalite olarak gör, merkeze yerleşmişse kalitesizliği anlayamayız. Anlayamayız.
Anlatabiliyor muyum? Burası çok önemli bir şey. Onun için biz ne yapacağız biliyor musun? Yediğimiz yemeğe dikkat edeceğiz. Çok samimi olarak söylüyorum. Yediğimiz yemek temiz olmak zorunda ve kaliteli olmak zorunda. Kaliteli yemek dediğin şey lüks bir restoranda yediğin yemek değil. Temiz ve leziz olan yemek. Eğer siz güzel yemek yerseniz inanın güzelin ne olduğunu daha iyi anlarsınız. Güzel giyinirseniz, güzel dediğimiz şey bir işte az önce bahsettiğim o zeminin size pompaladığı değil. Sizin yüreğinizden gelip aynanın karşısına geçtiğinizde güzelliğin, sizin içinizdeki güzelliği dışınızda oturtacak şeydir. O güzel. Anlatabiliyor muyum? Güzel giyinirseniz, güzel oturursanız, güzel konuşursanız, benim gibi bak böyle oturmayacaksın. İnsanların karşısında böyle oturursan ne olur? Güzel olur mu? Bilmiyorum. İşte rahatlığı sağlarsın güya. Güzele talip olacağız. O zaman güzel bir eşin olur, güzel çocukların olur, güzel film seyredersin. Hepsinin, her şeyin güzeline talip olursun. Kalitesiz bir işin peşinde olan insanların çocuğuyla ilişkisi kalitesizdir, öğrencisiyle ilişkisi kalitesizdir. Yani her şey, hastasıyla ilişkisi kalitesizdir. Her şeyin ilişkisi kalitesizlik üzerine gider. Onun için o, onu gözeteceğiz. Yani bakın asalet diye şey, denilen bir şey vardır değil mi? Mesela bu İngiliz aristokrasisinde vardır. İşte medeniyetten bahsetti hocam az önce. Bu tip medeniyet muhabbetleri yapanlarda falan da vardır. Bu yani soy sop olayıdır bu. Yani bilirsin ben benim dedem ikinci Abdülhamit der adam. Benim dedem dördüncü Reş, Reşat diyecektim. Richard. Şimdi adam kendine bir soy tayin eder ve bu ne anlama gelir biliyor musun? Ben kendi kökünü ifade eder ve çok doğrudur. Ben yemek yerken, su içerken, otururken, kalkarken oradan gelen bir eğitimle, bir silsileyle, yani ben yemeği işte babam sofraya oturmadan başlamam der mesela. Ya da işte şöyle yerim, böyle yerim. Şimdi bu, bu onun kendi köküyle ilgili bir şey. Köklü davranış. Yani bir ağacın kökü ne kadar derindeyse o kadar rüzgara, dış tepkiye o kadar dayanıklıdır değil mi? Ama yaşadığımız süreç bizi köksüzleştiren bir süreç. Yani ben köylü Mehmet Ağa'nın torunu, bilmem anlatabiliyor muyum? Ne asaleti? Nerede?
Peki bu nasıl sağlanır? Yani asaletin kaynağının ne olduğuyla ilişkili bir şey. Eğer biz asaletin kaynağını, asıl olanın ne olduğunu kavrarsak bütün her şeyimizi ona göre dizayn ederiz. Asıl olan nedir? Asıl olan
Inception.
değil. Bizi var eden, bizim varlığımızla ilgili olan bir şey. Yani biz yaptığımız hal ve hareketleri ya da tercihlerimizi asılla ilişkilendirerek yol alırsak asil bir insan oluruz. Asil bir insan oluruz. Bizim, biz böyle her şeyi atlamayız. Yani bizim sınırlarımız olur, çerçevemiz olur ve ona göre kendimize yol bulabiliriz. Dolayısıyla iyi filmin, kötü filmin, bizi içine çeken filmin, dışına çeken filmin ne olduğunu daha rahat anlayabiliriz. Bu işin şey kısmı, üst kısmı. Teknik bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar bu iş dramaturji dediğimiz hadise. Yani insanın zihnini çatışmalar üzerinden e, ayartıp onu istediği yere potalama olayı bir sanat, bir sanat değil de bir tezgah zaten. Bu bilinçli olarak yapılan bir şey.